Buhara, Semerkant, Taşkent, Nişabur, Herat, Merv ve isimlerini anamadığımız daha nice Orta Asya köyleri, beldeleri, şehirleri asırlarca İslam kültürüne merkez oldu. Buhara belki de bu merkezlerin en önde geleni ve en meşhur olanıydı. Mekke'de doğup Medine'de alemleri saran Nur, Türkistan topraklarında büyük bir medeniyet inşa etmiş ve bu medeniyet İslam tarihi içerisinde önemli bir yere sahip olmuştur. Nitekim Selçuklu ve Osmanlı medeniyetlerinin kaynağı, Orta Asya'dan gelen dervişler, alperenler ve mürşid-i kamillerdir. Eğer bugün bu topraklarda Allah dostlarına hala muhabbet varsa, bunun arkasında Buhara'da, Semerkant'ta yetişen gönül erleri vardır. O topraklarda yetişen nice velilerin, erenlerin, yarenlerin üzerimizde hakkı vardır. Başta Buhara olmak üzere bütün bu şehirler, Muhammedi muhabbetin gönüllere yerleştiği yerler oldu. Her bir köyünde manevi irşadı ve sohbetleriyle bu evliya zatlar, şehirlerin adeta can damarları haline geldi. Onları görenler, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi hatırladı. Cahiliye girdabından kurtulmanın hazzını yaşayan sahabiler misali, onları gören gözler, kalplerindeki imanın tadına vardılar. Kalplere Allah ve Resulünün sevgisini nakşettiler. Yüce Allah makamlarını âli eylesin. Tasavvuf tarihine baktığımızda, Nakşibendi yolunu İslam coğrafyasının bütününde görebilmekteyiz. Nakşibendilik, Kuran ve sünnete uygun yaşamak, bid'atı terk etmek, kalbi günahlardan arındırmak ve samimiyetle Allah'a yönelmektir. Bu kapıda mürit, rehber olarak kabul ettiği mürşid-i kâmili, kalbindeki manevi hastalıkların tabibi olarak görür. Keramete ve cezbe haline itibar edilmemesi belirtilir ve asıl gaye sıklıkla vurgulanır.
Asıl gaye Allah'ın rızasını kazanmaktır. Tarihler, İrşad takviminde Kasrik köyünü gösterdiği vakte kadar, Hakkari'de Seyyid Taha, Bitlis Hizan'da Seyyid Sıbgatullah Arvasi, Siirt Baykan'da Fethullah Verkanisi, Bitlis Nurşin'de Muhammed Diyaüddin ve Seyda Abdurrahman-ı Tahi Hazretlerini görürüz.